İlk videoyu yüklüyorum. İlk videoyu telefondan çekeyim dedim. Yoksa bilgisayar şu anda karşımda. Tam kurulumunu falan yapamadım. Şöyle hesabı göstereyim. Çok kasmadım. Pem'i dün çıkardım. Bro'u da dün çıkardım. Şöyle. Yani çok büyük bir hesap değil yani. Arkadaşlar. Her neyse biz biraz oynayalım arkadaşlar. Öyle hepiniz inşallah bu kanalı beğenirsiniz de daha iyi olur. Arkadaşlar. Geçen videoda biraz şeyi kapatmışım. Mikrofonu kapatmışım. Biraz bazı yerlerde ses gidik kalmış. Eğer anlayamadığınız yerlerde sorun yaşadıysanız yani bu videonun altına yazın. Bir de eğer şu Minecraft şeyine katılmak istiyorsanız bunun yorumlara yazın. Arkadaşlar. Şimdi Poco ile kaldım. Poco'yu %100 alırım. Poco neredesin? Dedim. Yani bu hesabı da çok kasmam herhalde. Öyle. Daha çok videolarda kasarım. Sonra Brawl Pass'taki ödülleri alayım mı yoksa videolarda mı alayım? Sizden yorumlara yazmanı isterim. Yorumlara yazmanızı isterim. Kardeş sağ ol benim için kırdığın için. Bunlar çoğunlukla bu kupalarda bot. Biraz kasarım. Botlar olmadan yani botlar gidene kadar. Bu kutuları da kimse almamış mı ya?
Hayır hayır hayır, oraya vurmayacağım işte. Gelme. Gelme buraya. El Primo. Yok. Yapma. Yapma dedim sana. Yapma dedim. Arkadaşlar bir de videolar kaç dakika olsun? Yorumlara bekliyorum. Evet, ilk ödülümüzü alalım videodaki. Ama bu da ödül mü şimdi yani? Bir savaş kutusu. Şöyle koltuğu geliştirelim. Şöyle bir maça daha girelim. Bir de arkadaşlar videonun altına al yazmışsınız. Belki 1925 yazmışlar. Arkadaşlar. Eğer o zaman alıyorum. Evet, akşamleyin alıyorum ve diğer videoda gösteriyorum size. Bunlar bot olduğu için pek önemsemiyorum. Gördüğünüz gibi. İstese beni kolaylıkla alabilirdi. Ultiyi daha hızlı bitirmek için attım. Bunu da söyleyeyim. Ha, ben alamadım. 3 kişi kaldı. Biri orada yukarıda. Jackie. Diğeri de Rosa gördük. Az kaldım. Takım olsaydı iyi mi? Dibindeyim zaten. Niye basıyorsun? Mantıken niye basıyorsun yani? İstese hepsi beni kolaylıkla alırdı yani. Pek oynamadım daha doğrusu. Ya da botlarla oynamasam mı şimdi videodayken?
I do not come in peace.
Yüksek rütbelilerle oynayayım o zaman bunlar.
Bir bu şimdi öyle mi keser? Korkak. Evet arkadaşlar. Rosa da gitti. Colt gel buraya, sıradaki hedefim sensin. Tak. Penny gel bakalım. Yani bunu bulmasalar arkadaşlar. Belki birinci olamazdım yani. Şöyle üstte ya da şey oynayayım mesela. Daha açık. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere 7777'yi söylemiştim. Evet, burada da kullanıyorum. Yani. Şu anda Shelly'yi sadece yüksek rütbeli diye aldım. Arkadaşlar. Hayır. Yapamadım. Evet. Arkadaşlar şu anda çok konuşmuyorum. Ama sorun olur mu ki? Aa. Ben botlarla oynamaya alışmışım ya. Tamam, şimdi gerçek oynayıp bir birinciliğimizi alalım Shelly'yle. Boşuna diğer hesapla 20 rütbe yapmadık Shelly'yi.
Evet arkadaşlar, hangi oyunların videosunu çekmemi istiyorsanız ya da ne videolarını çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazmanızı isterim. Gel. Gel babam. Bum. Bul gel buraya. Top. Max ne yapıyorsun? Ben ultili bir şeyliyim şimdi. Bum. O tek attı. <laughs> Evet arkadaşlar, videolar kaç dakika olsun? Bu videoyu bir 10 dakika yapayım. Arkadaşlar. O Pro Oyuncu 5. Arkadaşlar Pro Oyuncu 5 şey belki 1925'in kuzeni. Evet. En son videosunda da hatta birlikte çektiler. Öyle bir adetleri var onların arkadaşlar. Evet, bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Başka bir videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Stallion'dan sevgiler.